Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle görsellerden renk e, almayı öğreneceğiz. Aslında bunu oturup kendimiz yazarız diye düşünüyordum. Ama yazan bir sürü insan var. Dolayısıyla çok da güzel yazmışlar. E, herhangi bir tanesini kullanmak daha mantıklı geldi şu an için bana. <laughs> Belki bir gün böyle bir şey yaparız birlikte. En azından oturur düşünürüz nasıl yapabiliriz. İşte nasıl e, <laughs> bu rengi alabiliriz, ortalamasını nasıl alabiliriz renklerin vesaire diye eğlenceli olabilir. Ama şu an için biz bir paket kullanarak bunu yapacağız. Ben GitHub'da bir tane paket buldum. Color nokta J S diye bir paket. Çok da popüler bir paket değil ama e, güzel işe yarayan bir paket. E, bunu kullanacağız ve görsellerden e, baskın tondaki renkleri alacağız ya da renklerin bir ortalamasından tek bir renk e, almaya çalışacağız. Bakalım. İlk olarak bunu React'te yapalım. Sonra jQuery'de de isterseniz gösterebilirim. React'te hemen şurada Stack Blitz'ten açabilirim bir tane boş bir proje. Bakın burada kurmak için e, N P M ile bunu kurabilirsin diyor ya da direkt browser'da çalıştırmak için şunu eklemen yeterli diyor. Yani jQuery kullanacağımızda bunu da e, buradan direkt kullanabiliriz. Ama biz e, bunu yapacağız şimdilik React versiyonunda. Şimdi burada e, dependency yüklemek iste-, e, paket yüklemek istediğimizde yani bağımlılıklarımızı buraya sadece adını yazmamız yeterli ve ben buraya color nokta J S yazıp enterlayabilirsem o arkadaşı otomatik olarak yükleyecek. Tamam, yükledi. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ee, buna bir class verelim. Container diye. İçine bir test yazalım ve stilimin içerisine container width yüzde yüz, height yüzde yüz, position fixed, top sıfır, left sıfır diyorum ve onu dayattım kısaca aslında oraya. Ve şunu yapmak istiyorum artık. Bunun içerisine bir tane input koyacağım. Tipi file olacak doğal olarak. Buradan dosyayı seçtirdiğim zaman önce şurada ön izlemesini yaptırayım. Bunu zaten dersin daha önce çekmiştik. Ee, React'te e, tipi file olan input'u doğrudan kontrol edemiyoruz. Dolayısıyla bunu ref ile yapmak gerekecek. Yani şuradan use ref'i çekeceğim. Buraya da ref olarak atayacağım ama neye atayacağım? Mesela file ref diyelim ve bunu yukarıda bir tanımlayalım. Const file ref use ref diyorum. Artık e, ben şuna erişebiliyorum. E, bu input'umun kendisine JavaScript olarak erişebiliyorum. On change olduğunda mesela change e, handle diye bir metot çalıştıralım. Şurada change handle.
Tamam. Ve burada şuna bakabilirim. Console log file ref current um, files diyelim mesela. Bir bakalım var mı öyle bir dosya files'ı olacak mı? Bir bakalım. Masa üstünde mesela şunu seçelim. Evet, gördüğünüz gibi bir tane file'ım var gibi gözüküyor. Tamam, buraya kadar okey. Bir de şöyle sıfırıncısını alalım. Almaya çalışalım. Alabiliyor muyuz? Yani alabiliyoruz ama niye mesela ben name'ini yazdırdığım zaman burada şey yapamıyorum. Alabiliyor muyuz? Önce bakalım bir. <laughs> Tamam, alabiliyormuşuz. Buranın konsolu ile ilgili sıkıntı. O zaman şunu yapabilirim. Const file eşittir diyorum. Benim file'ım bu. Sonra ne yapacağım? New file reader'ı çalıştıracağım. Reader'ın altında read as data U R L deyip file'ımı veriyordum hatırlarsanız. Reader'ımda bir tane event ekliyordum load diye. Ve bu load olduğunda da console log this result diyerek bana burada base altmış dört olarak bunu veriyordu. Bir bakalım mı? Evet, verdi. Tamam, süper. O zaman e, şöyle bir şey yapabilirim. Bu arkadaşı bir label içerisine alayım. Label. Tamam mı? Ve buna da bir class name vereyim. Ve diyelim ki e, upload btn olsun bu. Bunun içerisinde bir tane e, divim olsun. Ya da bir tane butonum olsun. Ona da artı olsun. Şöyle bir şey yapacağım çünkü. E, tamam kardeşim. Tamam güzel kardeşim. Tamam. <laughs> Buna position fixed diyeceğim bir kere. Bottom yirmi, right yirmi diyelim bakalım bir. Tamam, çok güzel. Bunun içerisindeki input'uma display none diyeceğim. Ama buna basınca hala açması lazım değil mi? Açıyor musun? <laughs> Açmıyormuş. O zaman opacity sıfır, visibility, visibility hidden diyelim. Ve buna da position absolute diyelim ki yerde kaplamasın aynı zamanda. Ama buna basınca bu sefer açıyor olmasını umut ediyorum ama sanırım bu buton diye açmıyor gerçi ya. O zaman ben bunu span'a çevireyim. Bir bakayım. Evet, şu an açıyor. Peki display none yapsaydım açacak mıydı? <laughs> Her gün yaptığımız şeyleri karıştırıyoruz ya. <laughs> Tamam, açıyormuş. Upload button'ın içerisindeki span'ıma da display block diyorum. Ya da flex diyeyim. Width otuz, height otuz, background Siyah, yazısının rengi beyaz, e, align items center, justify content center diyorum. <laughs> Sonuç olarak böyle bir şey çıktı işte ortaya. Border radius üç piksel. Bir de cursor pointer verelim buna. <laughs> Tamam, buna tıklayınca artık şey yapabiliyorum. Şimdi ne yapacağım? Benim bir tane şeyim olması lazım. Bir kere container'ıma e, display flex diyeceğim. Items, pardon, align items center, justify content center diyeceğim. Ortalayacağım ve burada bir tane görsel koyacağım ben buraya. Bu görselim benim e, bir state'ten gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla önce şuradan use state'i alayım. Ve burada bir tane state tanımlayayım. Diyeyim ki image um, set image use state. Ve burada eğer image'im varsa, evet, o zaman şunu yap. Bir tane image'i bana göster. Bunun maksimum height'i de mesela iki yüz olsun atıyorum. Tamam. Ee, ben image'i ne zaman set edeceğim? Şurada this result yerine geleceğim buraya, diyeceğim ki set image this result. Böylece seçtiğimin otomatik olarak oraya gelmesini ümit edeceğim ve başarılı bir şekilde de gördüğünüz gibi şu an şey geliyor. Bunlar bildiklerimizdi zaten. Eklentinin kullanımında bakın import ediyormuşuz. Bir prominent diye bir e, şey varmış içerisinde. Obje varmış. Export edilen. Bir de e, average diye, yani ortalamayı alabileceğimiz. Dolayısıyla en çok kullanılan most used colors e, in, yani görseldeki en çok kullanılan renk tonlarını döndürüyormuş. Tamam. Şu arkadaşı şöyle alacağım. Burada geleceğim. Importumu yapacağım. Tamam. Prominent. Nasıl kullanıyoruz? Prominent dedikten sonra then isterseniz asenkron olarak da bunu yapabilirsiniz. Ne yapacağım? Ee, prominent dedim. Burada this result'umu verebilirim. Then colors console log colors diyelim ve bir bakalım bize kaç tane renk verecek ya da verecek mi? <laughs> Bakıyoruz. Evet, bize üç tane renk e, verdi. sıfır sıfır, yirmi sıfır sıfır ve kırk sıfır sıfır bilmem ne. Ee, istersek bunlardan e, hepsini kullanabiliriz. Mesela şuralarda gösterebiliriz. Hatta gösterelim. Ama burada bu A P I'de options'lar var. Bakın eğer ben e, şeyi amount varsayılan olarak üçmüş. Yani üç tane renk gösteriyor ama amount beş dersem beş tane rengi bana seçecek. Bir de format var. Hex diyeyim ki bana hex kodunda gelsin. Yani şurada ikinci parametre olarak format hex diyebilirim. Dolayısıyla bunu seçtikten sonra tekrardan bana bu sefer hex formatında geldi. Ve şöyle bir şey yapayım. Ee, C S S'te şurada o zaman flex direction column diyeyim.
Ve şurada div class name colors diyeyim ve her bir span'ımın içerisinde de şöyle mesela üç tane span koyduğumuzu varsayalım. Bunu şurada düzenleyeyim ki colors, bu arkadaşlar da display flex olsun ve gap on piksel olsun mesela. Colors'ın içerisindeki spanlarımın width'i otuz, height'i otuz piksel olsun. Bir de background red diyelim, bir bakalım. Tamam, güzel. Background'larını şeyde vereceğim. Şimdi burada ben ne yapacağım? Şunu yapacağım. Ben bu color'ları da bir state'te tutayım. Colors set colors diyelim. Use state. Ve burada artık set colors şeklinde kullanabilirim. Bu arkadaşı da ne yapacağım? Colors'ım varsa o zaman şurayı göster diyeceğim bir kere en başta. Ve daha sonra şurada da ne yapacağım? Colors'ımı mapleyeceğim. Yani colors nokta map index, şu arkadaşı koydum. Burada key'ini index olarak herhalde verebiliriz diye tahmin ediyorum. Ve stil olarak da background color color. Tabii şurası aslında color, bir de bu arkadaşın indeksi olacaktı, değil mi? Evet. Böyle verebilirim diye düşünüyorum. <laughs> Bakalım verebiliyor muymuşum? Görelim. Seçtim bu arkadaşı. Evet, gördüğünüz gibi renk tonları siyaha daha yakın seçti bana. Bir de amount mesela değiştirelim şeyde. Şurada amount altı diyelim. altı farklı renk versin bana. Bu tabi biraz karanlık bir şey olduğu için genelde aşağı yukarı aynı şeyleri verdi. Peki başka bir tane mesela aydınlık bir şeye bakalım. Örneğin şuna bakalım. Güzel. Daha böyle şey canlı tonları verdi. Biraz daha baskın rengi olan, mesela mavimtırak bir rengi olan. Evet, gördüğünüz gibi bayağı aslında güzel renkler veriyor. Şimdi buraya kadar okeyiz. Ee, bu colors'ıma bir de şurada margin top yirmi piksel diyeyim. Bir kez daha bakalım, kontrolümüzü yapalım. Tamam, süper. Şimdi bir de şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bunu da border radius elli yüzde yapayım ya. Hatta border iki piksel solid F F F de vereyim. <laughs> Can sıkıntısı. Bakayım. Tamam. Şunu yapmak istiyorum artık. Average rengini almak istiyorum. Ortalama rengini alarak e, container'ıma bu background'ı vermek istiyorum. Tamam. Dolayısıyla burada prominent kullandık. Bir de average. <laughs> Average'ı kullanacağız. Burada da aynısını yapalım. This result. Burada da formatımız yine hex olsun. Then color set average color diyelim. Color. Bunu da ben bir state'te tutayım. Average color set average color. Tamam.
Ve buraya da başlangıçta aslında bunun rengini beyaz yapabilirim bu arada. Çünkü şuraya vereceğim şimdi. Background color, average color. Başlangıçta beyaz. Bakalım, şu arkadaşı seçtim. Bunun ortalama rengi gördüğünüz gibi olmadı. Niye olmadı? Peki console log color diyelim ve bir bakalım. Tekrardan seçiyorum. Aslında verdi. Tamam. Set average color. Pardon. Colors kalmış o yüzden. Şöyle bir bakalım tekrardan. Mesela şu arkadaş, bakın bunun ortalama renk tonu buymuş. Gayet de şık durdu. Ee, mesela atıyorum şuna bakalım. Bununki kırmızı tonlarında olacak doğal olarak. Şöyle bir şey de yapabilirdik. Mesela bize hex değil de R G B de veriyor ya. Dolayısıyla şu formatı buradan kaldırırsam ve burada şöyle bir şey yapabilirim. R G B A kullanırım. Alfasını da kendim belirlerim. Şurada bu arkadaşı join ile birleştiririm bir kere. Tamam mı? Birleştiremedim çünkü yanlış yere yazmışım. Şurada. Yani red, green, blue'sunu ayarladım. Sonra virgül nokta üç derim. Mesela yüzde otuzluk bir transparanda bunu gösterebilirim. Mesela şu maviyi, az önceki baktığımız mavinin yüzde otuzluk transparanını göstermiş oldum. Ya da bir gradient oluşturabilirdim. Mavi tonundan daha böyle şey bir tona doğru. Ve dolayısıyla bunu aslında her yerde kullanabilirdim. Mesela örnek vereyim. Hatırlarsanız Spotify ile ilgili bir şey yapıyorum ve bakın Spotify'da e, mesela diyelim ki şu arkadaşa girdik. Bu arkadaşın buradaki rengini gördünüz mü bakın. Şuradaki ortalama bir rengi alarak bize burada güzel bir görsel şölen yaşattı. Mesela aynısını şurada yaptım. Spotify teması yapıyordum hatırlarsanız. Onu gerçi Mobify yaptım <laughs> bir an ama şöyle bir şey. Mesela örnek verelim. Şu arkadaşa girelim. Bakın arka plandaki rengi gördünüz mü? Her birisinin e, ortalama renk tonunu alarak e, burada tasarıma uygun ve güzel bir görsel e, oluşturmuş oluyoruz. Dolayısıyla aslında kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Gördüğünüz gibi ben de kullandım ve gayet de şık oldu sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla ihtiyacınız olursa böyle bir şey var. Bunun gibi bir sürü vardır mutlaka. Araştırıp bakabilirsiniz. Önemli olan zaten bir tanesini görmek. Sonrasında zaten alternatiflerine yönelebiliyorsunuz. Şimdi bu arkadaş ee, okey. Bu arkadaş çalışıyor. Bu arkadaşı belki biraz daha opasitesini artırabilirdik. Onun dışında şöyle aykırı bir renk var mı mesela görebileceğimiz? Mesela yeşilimsi bir renk varmış. Evet, tamam, güzel. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor sevgili arkadaşlar. Bunu bir de jQuery ile göstereyim, sonra da bitireyim. Onun için e, şey var.
Şurada bir tane H T M L dosyam var. İçerisine jQuery kütüphanemi dahil ettim. Bir şey daha dahil ettim. Bu da ne biliyor musunuz? Benim GitHub sayfamda GitHub Tayfun Erbilen jQuery ile ilgili bir data A P I paylaşmıştım. Um, şuradan görebilirsiniz. Nerede lan o? Ha, burada daha az önce güncelledim. Evet, bunu daha göstermedim ama biraz daha reaktif kullanmak için jQuery hazırladığım bir şey. Daha bitirmedim yani ama yine de en azından bu örnekte görelim. Bunu kullanacağız. Şuradaki jQuery Data A P I min nokta J S'i alıp indirdim. Burada koydum buraya. Tamam. Sonra da çağırdım bunu. Bir de app nokta J S'im var. O da boş. Şimdi ilk olarak ne yapacağım? Eklentim bana diyor ki git babacım diyor, sen when used directly in the browser. Tamam, şuradaki şu aynı değil mi? Tamam, şu arkadaşı al diyor. Koy bir kere diyor. Koydun mu? <laughs> Tamam. Kullanırken de color.js nokta metodun adı şeklinde kullan diyor. Dolayısıyla burada da şöyle bir şey yapalım. Burada konteynere gerek yok. Burada basit bir şey yapalım. Buna bir file, buna da bir I D vermeme bile gerek yok. Tamam. Tipi file olan bir arkadaş. Bu arkadaşı açalım. Ve hatta şunları büyütüp şöyle yan yana getirelim ki daha kolay yazalım. Evet. Ne yapacağım? App nokta J S'imi açtım. Burada yapacağım şey şu. Input'umu seçiyorum. Tipi file olan input'umu. Ve on change diyorum. Değiştiğinde e, file'ımı nasıl alacağım biliyor musunuz? Const file dedim. This sıfır nokta files sıfır. Tamam. Ve console log file diyelim bakalım mesela. Tabii şuradan konsolda açmam lazım. Şöyle büyütelim biraz daha. Bir dosya seçelim ve görelim. Evet, tamam. Gördüğünüz gibi dosyam geliyor. Aynı işlemleri burada da yapıyorum aslında. Const reader diyorum. New file reader. Sonracıma reader nokta read data as U R L file ve reader onload, tam böyle de yazabiliriz, fark etmiyor. Um, ne yapacağım? Burada şimdi artık benim o this result'um var ya, this result'um. Bu benim base altmış dördümü temsil ediyor. Burada işte benim yazdığım şey devreye girebilir arkadaşlar. Şunu yapacaksınız. Pardon. Set state diye bir tane metodunuz var. Image diye bir state tanımlayacaksınız. Ve bu işlem bittiğinde de update state deyip image'imin değeri bu olacak diyeceksiniz. Tamam.
Burada dollar state dediğinizde image'im undefined şu an gördüğünüz gibi. Bir tane ekleyelim ve bakalım state'imize. State'imizin şu an değeri güncellenmiş gördüğünüz gibi. Şurada da kontrol ederken mesela diyelim ki e, şunu yapacaksınız. Resmi göstereceksiniz, değil mi? O zaman bir tane divimiz olsun mesela. Ama bunu ne zaman gösterecek? Data show diyeceğim. State nokta image varsa bura gözüksün diyeceğim. Şu an gözükmüyor. Ben ne zamanki bir görsel seçtim. Gördüğünüz gibi bura gözüksün şeklinde geldi. İçine de image koyacağım ama data attribute olarak tanımlayacağım bunu. Ve burada da şunu yapıyorum. Bir dizi, ilk parametrem attribute'umun adı, ikinci parametrem ise değeri. Bu kadar. Tamam. Yani testimizi yapalım. Gördüğünüz gibi yüklediğim görsel geldi. Şurada height'imi de iki yüz yapayım maksimum. Tamam. Burada bütün kullanımları var arkadaşlar. Merak ederseniz eğer jQuery ile kullanmak isterseniz buna da bakabilirsiniz. E, doküman güncellenebilir, yeniden yazılabilir ama sonuçta kullanım aşağı yukarı aynı mantıkta olacaktır. Burada benim bir de şunu yapmam lazım. Ne yapmam lazım? Bir tane daha state tanımlayayım mesela. O da color olsun. Ve burada artık ne yapacağım? Ortalama renk tonunu alayım sadece. Onu istiyorum şu an. Ee, color J S average this result. Evet, gayet güzel. Otomatik olarak aldı zaten. Ama gerçi this result dedik. Tamam. Ee, ben bunu ne olarak alayım? Format hex olsun. Then ondan sonra color'ım var. Burada da update state diyeceğim. Color state'imin değerini bununla değiştireceğim. Ve C S S'te de önce data C S S yazıyorum. Sonra data C S S artık hangi özellik? Mesela background um, color. Background color. Böyle de yazabilirsiniz. Direkt background da yazabilirsiniz. State nokta color. <laughs> Sanırım böyleydi. Bakalım doğru mu? Bir tane dosya seçiyorum hemen. Mesela ne olsun? Lan küçük bir dosya olsun. Ee, küçük bir görsel, küçük bir görsel. Küçük bir görsel yok herhalde. Neyse, şunu seçelim bakalım. Bir hatamız mı var? Bir hatamız mı var? Var mı bir hatamız? Bakalım. Ha yok, tamam. Gördüğünüz gibi ama çürüdüğü için <laughs> bunu yaparken. <laughs> Ama sonuç olarak ya bu görseller çok büyük bu arada. O yüzden yani. Tabii bu kadar büyük bir görseli kullanmaya gerek var mı yani? Hani anladınız mı? Çünkü sonuçta ne yapıyor? Muhtemelen piksel piksel okuyup bu şeyi yaptığı için bu kadar büyük görsellerde kullanmak çok mantıklı değil. Ama Ee, daha küçük görsellerde daha performanslı olacaktır muhtemelen. Fakat gördüğünüz gibi çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Bir tane de şunu ekleyelim. Bu da hayvan gibi bir görsel ama nihayetinde biraz beklerseniz <laughs> gördüğünüz gibi çalışacak. Şimdi ne yapabilirsiniz? Bunu her seferinde böyle yükletmek yerine mesela panelden, yönetim panelinizden bir görsel eklettiğinizde o görselin average rengini de aynı şekilde böyle alıp D B'de tutabilirsiniz. Böylece artık o görselini bir daha e, tekrar tekrar render etmeye gerek kalmadan o görselin rengini bilebilirsiniz. E, dolayısıyla artık nasıl kullanmak isteyeceğiniz size kalmış ama ben projelerimde kullanıyorum. Eğlenceli de oluyor sevgili arkadaşlar. E, anlatacaklarım bu kadardı. Biliyorsunuz Prototürk'e destek olmak için kanala katılabilirsiniz. Katıla özel videolar bu arada yakında geliyor. Ee, çok e, şey geldi çünkü katılıyoruz hocam ama hiçbir video yok falan diye. Tamam, katıla özel de içerikler hazırlamaya çalışacağım. Daha farklı, onun da haberini vermiş olayım. Ee, ve katılamayan arkadaşlar da Prototürk'teki reklamlara günde bir kere tıklayarak bana destek olabilirler. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.